iki bin altı yılında Arka Sokaklar dizisinde Aylin Komiser karakteriyle izleyici karşısına çıkan Özlem Çınar tam on sekiz yıl boyunca bu rolü başarıyla sürdürdü. Ancak iki bin yirmi dörtte diziden ayrılması hem senaryo gereği hem de kulislerde dolaşan iddialarla gündeme oturdu. Dizideki son sahnesinde Aylin Komiser bir operasyon sırasında vurularak şehit oldu. Bu dramatik ayrılık izleyicilerde büyük bir etki yarattı. Ancak bazı kaynaklar bu ayrılığın sadece senaryo gereği olmadığını, Çınar'ın yapım ekibiyle yaşadığı anlaşmazlıklar sonucu diziden kovulduğunu iddia etti. Bu iddialar oyuncunun diziden ani ve dramatik bir şekilde ayrılmasıyla daha da güçlendi. Özlem Çınar'ın diziden elde ettiği kazanç da merak konusu oldu. Medya tahminlerine göre oyuncunun bölüm başına ortalama doksan bin Türk lirası kazandığı belirtiliyor. Bu rakam on sekiz yıl boyunca yaklaşık altı yüz bölümde yer aldığı düşünüldüğünde toplamda yaklaşık kırk beş milyon Türk lirası gibi bir kazanca ulaşabileceğini gösteriyor. Diziden ayrıldıktan sonra Özlem Çınar'ın kariyerine nasıl devam edeceği ve bu iddialara nasıl yanıt vereceği merakla bekleniyor. Ancak kesin olan bir şey var ki Aylin Komiser karakteri ve Özlem Çınar'ın performansı Türk televizyon tarihinde unutulmazlar arasında yerini aldı.